Evet arkadaşlar, bugün burada yaptığımız belki e, çok e, derinlemesine bir temizlik değil tabii ki ama özellikle insanlarımıza e, şunu göstermek istiyoruz. Ülkemizin e, dört bir yanı yanıyor. E, bizim de ciğerlerimiz yanıyor, görüyorsunuz. Söndürmede zaten büyük aksaklıklar var, zorluklar çekiyoruz. Şu gördüğünüz özellikle göstermek istiyorum. Bunun gibi binlerce şişe ormanlara atılmış, cam parçaları ormanlara atılmış durumda. İşte şu, şu gördüğünüz koskoca çamlığı, ormanı, o dağın eteğindeki güzel ormanı yakmaya yeterli bir şey. Lütfen bunları, e, havalar sıcaktır, insan yanında soğuk bir şeyler taşır ama e, tükettikten sonra lütfen bunları muhafaza edelim, doğaya atmayalım. Ve e, bu kadar insanın canının yanmasına da sebep olmayalım. E, bu günlerin de geçeceğine inanıyorum. E, o e, yanan ormanlar tekrardan canlanacaktır. Gene ülkemiz yeşiliyle, mavisiyle e, ve barış içerisinde yaşamaya devam edecektir. Ama her şeyden önce dikkat etmemiz gerekir.